Eğer kendimi
Koca şehir uykusuz gecelerde başlıyor hikaye bizimle beraber. Kayıp ruhlar buluşur sessizlikte. Aşk
Ha? Evet. Bayramın sonrası. Biz şu an Hazreti Süleyman'a gidiyoruz. Ne var? Ben
Merhaba dostlar, burası Diyarbakır. Diyarbakır'ın daha ayaklı minaresinden değil tabii ki. Biz şu an Hazreti Süleyman güzergahına doğru ilerliyoruz. Orada biraz bayram telaşını biraz orada vakit geçireceğiz.
Sabah saatlerinde bugün Kurban Bayramı'ydı. Sabah saatlerinde 5.30 gibi namaza gittik arkadaşlar. Ya sabah zar zor namaza yetiştim. Ondan sonra namazımızı kıldıktan sonra eve geldik. Evdekilerle selamlaştık. Ondan sonra efendim söyleyeyim. Sabah kahvaltı falan derken biraz dolaştık. Gündüz çok sıcaktı. Yani yaklaşık 34 derece 35 derece bulan boyutlarda hava sıcaklığı. Ve çok Diyarbakır sıcak geçiyor gerçekten. Yani belki bu yıl burada kalsa bile nasıl yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Oo. Nebi Camii nerede bilmiyorum. <laughs>
La la dur la oğlum, konuşma yapıyor burada. Dur la, ne oğlum insan içine giriyor. Ha biz sebebim Allah Allah. E gel sen konuş o zaman ele konuş. Ha?
Neyse yani gitti ya. Nebi Camii bilmiyorum. <laughs> Ne kadar yoğun ya. Dostlar bugün bayram saati. Bayram saati mi? Bugün bayram. Her taraf yoğunluk var. Her taraf bir hareketlilik var. Bu kadar.
Ha, yürü.
Ama istese o kadar. Bir suyu alalım sonra. Ha?
Suda yüzen düşler. Bir yolun sonu, belki de başlangıç.
Merhaba dostlar. Bugün neredeyiz? Hz. Süleyman Camii'nin oradayız.
Ve bugün güzel bir gün.
Bayram. Bayram mı kız? Ana, ağaç düşmüş.
Kesmişler sanki. Tovedare, tovedare. Şey? Ne? Neden onu?
Sinema perdesinde
O
elimizde sayısız yıldız. Ruhumuza işlenen anılar. Sahne arkasında düşlenenler. Zihnimiz beliren hayaletler.
Ma jina min jina bûy bela serê min e. Ma jina min jina wey bûy bela serê min e. Her roj karê wê ev e, dibê zêrê min tune. Her roj karê wê ev e, wey dibê zêrê min tune. Ma jina min jina bûy bela serê min e. Ma jina min jina wey bûy bela serê min e. Her roj karê wê ev e, dibê zêrê min tune. Her roj karê wê ev e, wey dibê zêrê min tune.
Ay felek, ey mala te xirab e. Ez li bona çavê binê melek resmî ma xirab e, nexweş im, ez dimirim. Bêna xwe vesîle demana xwe de naçime.
Teşekkür ederim. Burası Hazreti Süleyman Camii'nin orası. Yapı mimarisi itibariyle karaca taşlarından oluşuyor. Ayrıca Hazreti Süleyman Camii yanına 27 sahabe efendilerimiz de var burada.
Hevalno bira ava Hazreti Süleyman'ı Mustafa ortaya koymayan. Pardon. Haber. Ne?